Şimdi havan bırakma sistemi gerçekleştirdik. Kolluk kuvvetlerine ihtiyaç duyduğu bir zamanda herhangi bir yerden bir unsur görüntü alındığında bizim sistemimiz e, üzerindeki e, drone ile beraber üç tane havan mermisini istenilen noktaya bırakabiliyor. İstenilen koordinatı istenilen noktaya bırakabiliyor. Bu maksatla bir seksen birlik, iki tane de altmışlık havan bırakan bir sistem gerçekleştirdik. Sistemimiz bir ihtiyaca binaen bir çalışma neticesinde e, havan bırakma sistemine ihtiyacımız oldu ama karşılayamadık. Karşılayamayınca laboratuvar olarak, üniversite olarak dedik bunu biz kendimiz yapalım. E, ucuz bir şekilde normal e, piyasadan bulduğumuz e, bırakma sistemleriyle, kendi yaptığımız elektronik kontrol sistemiyle bir e, havan bırakma sistemi gerçekleştirdik. Çok uygun ve hesaplı. Daha sonra da bunu e, patent başvurularını gerçekleştirdik. E, süreç zarfı içerisinde de denemelerini gerçekleştirdik. E, sistemimiz gayet güzel çalışıyor. Bu amaçla arı savunmayla beraber e, çalışıyoruz. Arı savunmanın geliştirmiş olduğu yirmi beş kilo yük taşıyabilen, yaklaşık yarım saat havada kalabilen, altına her türlü platformun bağlandığı bir drone sistemimiz var. E, drone'un yazılımı, donanımı, her şeyi tamamen yerli olarak üretilmiş bir şekilde. Bir e, karakol çevresinden bir görüntü alındığını düşünün. Yani burada biz e, iki tane drone olarak değerlendiriyoruz. Birisi görüntü alma, diğeri de mevcut havanları taşıma. Yaklaşık iki kilometre, üç kilometre bir mesafeden görüntü alındığını düşünün. Yani öyle bir durumda mevcut drone'umuz o mesafeye gönderilecek. E, görüntülü bir şekilde e, unsurların üzerine üç tane havan mermisini bırakacak. Siz bunu normal şartlarda yapmaya kalkışsanız o koordinatları vurmanız, e, silahı, topu vesaire bir şey ayarlamanız çok fazla sıkıntılı ve zor. Ama böyle bir sistemde çok basit ve uygun bir e, yapıyla biz o terörist unsurları ortadan kaldırmış olacağız yani.
Yani oldukça da maliyet etkin bir çözüm gibi görünüyor.
Tabii çok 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 düşük yani. Yani maliyet olarak düşündüğünüz zaman bizim yaklaşık bin beş yüz lira, iki bin liralık bir maliyetimiz var bu sistemi elde etmek için harcadığımız. İnsansız hava araçlarıyla alakalı, bırakma sistemleriyle alakalı e, bizim ülke olarak çok güzel çalışmalarımız var. Şey, şu dünyada şu anda duyuluyor. Dolayısıyla e, ucuz, hesaplı ve süre sürdürülebilir ürünler gerçekleştirirsek bir an önce hem kendi silahlı kuvvetlerimizin ihtiyacını karşılamış oluruz ülke olarak, hem de e, işte şimdi olduğu gibi e, mazlum milletlerin de sıkıntısına, derdine derman olmuş oluruz yani.
Teşekkür. Hamdolsun görev tamam. Hocam drone çok başarılı. Çok başarılı.